Evet. Bayanlar baylar ve sen Menekşe. Hazır mısınız? İşte o önemli an geldi. Karşınızda dünyanın gelmiş geçmiş en büyük kuru temizlemecisi İhsan Yıldırım'ın destansı hayatı. Buyurun efendim.
İhsan, izin verirsen sana bir şey sorabilir miyim?
Sor bir tane.
Sen manyak mısın? İhsan Yıldırım Müzesi mi? Kim soktu bu aptalca fikri senin kafana?
Sen soktun. O mumyaları görmek için yanıp tutuşuyordun. Ben de dedim ki ha olay müze olayı. Bütün önemli insanların kendine ait müzeleri var Sevinç. Bütün özel eşyalarını orada sergiliyorlar. Hatta kedilerini köpeklerini doldurup müzede sergileyenler var.
Sen ne düşünüyorsun peki? Benim de içimi doldurtup müzene koydurtmayı mı?
Yani sence bir sakıncası yoksa. Hemen değil ya. Ya sen bunun üstüne bir düşün. Böyle şeyleri önceden planlamak daha iyi.
Sevgili konuklar, değerli misafirler, İhsan Yıldırım Müzesi'ne hoş geldiniz. Şu anda hayatınızdaki en anlamlı 5 milyonu ödemiş bulunuyorsunuz.
Bu para ödeyenler için geçerli tabii.
Yok, yok lütfen. Lütfen birbirinizi itip kalkmayın. Yer kapacağız diye saç saça baş başa birbirinize girmeyin lütfen. Hepiniz her şeyi göreceksiniz. Yeter ki sabredin. Bundan uzun, upuzun yıllar sonra tarihçiler zamanının en saygın, en başarılı, en mümtaz kuru temizlemecisinin kim olduğunu araştırdıklarında karşılarına hep aynı isim çıkacak. Nedir bu isim? Var mı bir tahmini olan? Evet, hepiniz bildiniz. İhsan Yıldırım. O bir efsane, o bir insanlık abidesi. O bir aile babası. Daha önemlisi para babası.
İhsan, İrfan Bey'in sesi değil mi bu?
Evet ama söz ve müzik bana ait. Ben aslında Kenan Işık'ı istemiştim ama stüdyoda hislenip hüngür hüngür ağlamaya başladı çocuk. Lafın sonunu getiremedi bir türlü.
Peki İrfan Bey'i niye çağırmadın açılışı?
Sabret güzelim, sabret.
Söz verin bana. Bundan kimseye bahsetmeyin.
Endişelenme Sevinç. Zaten kim inanır ki?
İlk yıl. İhsan Yıldırım fakir ama gururlu bir ailenin tek ama gururlu bir çocuğuydu. Zorluklar içinde büyüdü ama yılmadı. Çok başarılı bir iş adamı olmaya and içerek evinden ayrıldı ve kendini İstanbul denen kurtlar sofrasına attı. Yaşı daha 2,5'tu. Lütfen bir sonraki standa geçiniz.
Şimdi ilk yıllarla ilgili sorusu olan var mı? Sırayla.
Benim bir sorum olacak İhsan.
Sor canım.
Daha 2,5 yaşında kendini bu sofraya attığında acaba diyorum kafanı masaya falan mı çarptı?
Dikkat dikkat sevgili konuklar. Standların önünde fazla beklemeyelim lütfen. İlerleyelim ki arkadan gelenler de görebilsinler. Attention please, dear guests. Please don't wait in front of the stands and move forward so others can pass.
Çok ince bir düşünce İhsan.
Çok teşekkür ederim Sevincim.